Kıymetli dedem, şimdi son sorumuzu soralım. Sizi çok yorduk. Bugün inşallah daha sonra birkaç program daha yaparız. Hatta unutmayı, yani unutmayalım, bu programı siz bir Gülbank'la kapatın.
İnşallah.
Yani öyle kapatalım.
Eyvallah.
Dedem şimdi Alevilik dediğimiz zaman yani Alevilikle ilgili temel kavramlar sizce nelerdir? Yani mesela şu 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 kavramlardır diyebileceğiniz çok temel dört beş tane kavram.
Öncelikle Hak, Muhammed, Ali, Ehl-i Beyt, on iki imamlar, Rahber, Pir, Mürşit, Dede, Cem, Cemevi, Meydanevi, İkrar, İman, İtikat, Müsahiplik, Kivrelik, Müsahiplik Cemi, İkrar Cemi, Görgü Cemi, on iki hizmet, Değiş, Duaz Dimam, Tevhid, Miraçlama, Mersiye, Dört Kapı Kırk Makam, İmam Cafer Sadık'ın buyruğu. Ben biraz daha böyle e, detaylandırdım.
Evet. Dedem valla şimdi bir fıkra anlatıyorlar, bilmiyorum. <laughs> Belki duymuşsunuzdur ama şimdi iki tane kardeş e, konuşuyorlarmış. Biri büyük biri küçük. Tabii bunlar da çok seviyormuş soğan yemeği. Soğan. Tabii o zaman yokluk zamanı. Eski devir ya. Büyük şuna demiş ki senin demiş ki en sevdiğin meyve hangisi? O da demiş ki soğanın cücüğü. Bu sefer öbürü demiş sen hangi meyveyi daha çok seviyorsun? O da demiş ki bana bir şey bırakmadın ki demiş. Şimdi sen de tüm kavramları saydın, bize bir şey bırakmadın.
<laughs>
<laughs> Sağ olasın dedem, ağzına sağlık. Eklemek istediğin bir şeyler varsa onları da ekleyelim.
Sağ olun.
Daha sonra kapatalım programı dedem.
Ya şunu söyleyeyim. Alevi toplumunun üzerinde çok büyük oyunlar oynanıyor biliyorsunuz.
Maalesef, maalesef.
Bugün Sünnilerin Sünnileştirme, Şiilerin Şiileştirme, ateist ve materyalistlerin Alevi toplumu, toplumunu ateist ve materyalist alanlara kaydırmaları, Yehova şahitlerinin Hristiyanlaştırma olgusu, emperyalizm ve kapitalizmin dejenere ve depolitize etme politikası, bunun bu itibariyle de e, bir de kaynaklarımız noktasında çok farklı noktalara götüren bazı kişiler var.
Evet.
Alevi toplumunu Sümerlere, Hititlere, Luvilere, çeşitli topluluklara getir, götürenler var. Bu nokta itibariyle Alevi toplumu Hak Muhammed Ali çizgisinden, Ehl-i Beyt'in nurundan, on iki imamların ışığından, o erenlerin, evliyaların, gerçeklerin, pir rehber mürşitlerin yolundan ayrılmamalıdırlar. Bakın ben bugüne kadar Enki, Anu dediğimizi hiç hatırlamıyorum. Sümerlerin tanrıları bunlar.
<laughs> Evet. Dedem bir de şey var, bu e, Hazreti Fatıma'yı E, eski herhalde Zerdüştlük'te mi? Nerede bir tanrı mı bir tanrıça varmış Anahita diye. Fatma Ana'yı Anahita'ya çev yani şey, çeviriyorlar ve o şekilde te- telif ediyorlar aşağı.
Hı hı.
Yani bun, bunlarda yani üçkağıtçılık çok, hainlik çok, sapkınlık çok, hile çok, desise çok, yalan çok, çarpıtma çok. Yani hakikaten bunlarla başa çıkmak çok zor ya.
Aslında zor değil. Bütün dedeler gönül birlikteliği yapsa, ocakzadeler gönül birlikteliği yapsalar, Ocakzadeler Meclisi'nin çatısı altında kısa sürede bunlar bertaraf edilir. Açık söyleyeyim. Neden? Çünkü bugüne kadar biz Allah, Muhammed, Ali diye, on iki imamlar diye cem cemaat yaptık, doğru mu? Peki bizim cemlerimizde niye bunların ataları, bunların putları, bunların mitolojik söylemleri yok?
Doğrudur. Evet.
Hadi, hadi biz belli bir yere kadar takiye yaptık. Ondan sonra bunlar hep takiye yapmışlar. Milattan önce iki binlerde başlamışlar. Bugüne kadar hep takiye yapmışlar.
Öyle diyorlar maalesef.
Düşünün, Pir Sultan Abdal Dar Ağacı'na gidiyor. Ben canımı veriyorum ya, başka verecek neyim var?
Evet.
Açılan kapılar şaha gelin. Şaha gidelim. O zaman dese de açılan kapılar Anu'ya gidelim, Enkil'e gidelim.
Dedem bir de şöyle bir problem var. Yani şimdi mesela diyelim ki hadi bizim atalarımız, dedelerimiz ta milattan öncesinden bugüne kadar hep tehdit altındaydı. Can tehlikesi vardı falan. Ona da katılmıyorum ben de her neyse. Diyelim ki böyle bir şey vardı. E biz niye mesela Sünni olmadık da Sünnilik kimliği altında kendimizi gizlemedik de en çünkü avantajlı kimlik o.
Ölmezdik hiç olmazsa.
Yani en avantajlı kimlik o. Veya yeni bir Sünni mezhebi kurup yeni bir Sünnilikle haşır neşir olup yani varlığımızı öyle sürdürdük. Yani daha daha kabul gördü, daha muteber gördü. Bir de yani Aleviler tüm tarih boyunca ezilmemiş ki İran'da koca bir devlet kurmuş. Daha Fırat'tan Ceyhun'a kadar her yeri sen idare etmişsin, sen yönetmişsin. Yavuz Sultan Selim'den Fatih Sultan Selim, e, şey, Fatih Sultan'dan önceki, Fatih Mehmet Sultan'dan önceki zamanlarda da yani yine Bektaşi Babayı topluluklar e, pek çok yerde hakim olmuş, pek çok yeri ele geçirmiş. İşte Karamanoğulları beyliğini kurmuş. Yani hani sanki böyle tüm tarih boyunca Aleviler ezilmiş, böyle hor görülmüş. Yani yok, öyle bir şey de yok.
Şimdi her tarihte farklı sebep sonuç ilişkilerinde farklı olgular, farklı e, şekillenmeler olmuştur. Bunu ifade edeyim. Ama düşünün, Şah İsmail Hatay'ın Safevi Devleti'nin sürecinde o bölgede Alevi toplumunun hakimiyeti var.
Evet.
Yani bu noktada o, o bu süreçte ve o bölgede katliama uğradık diye bir şey yok. Bak, katliama uğradığımız bölgeler de yerler de vardır. Ama şunu söyleyeyim, bunu farklı yerlere götürüp siyasi ideolojik malzeme yapmak çok kötü.
Evet.
Sıkıntı burası.
Eyvallah. Peki dedem, ee, bir gülmekle kapatalım o zaman. Bugün sözü size verelim.
Peki. Bismillah, Allah Allah. Akşamlar hayır ola. Hayırlar fethola. Şerler defola. Münkürler mat ola. Geldikçe hayırlısı gele, hayırlı kapılar açıla. Cenab-ı Hak cemi cümlemizden kazayı, belayı, afeti, tufanı uzak götüre. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket nasip eyle. Gözümüzden yaş, duvarımızdan taş döktürmek isteyenlere izini müsaade etmeye. Bizi namerde herhangi bir ferde muhtaç etmeye. doksan bin Horasan erenlerinin, seksen bin Rum erenlerinin, yüz bin gayip erenlerinin hüsnü metleri üzerimizde hazır ve nazır olan, bizi pirsize, uğursuza, nadana duş geçirmeye, Nur-u Nebi, Kerem Ali, Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli, gerçek erenlerin demi devranına bu.
Diyorum Allah. Allah eyvallah. Peki dedem, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Siz sağ olun, teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Hepinizi aşkın niyazlarımızla selamlıyoruz.